Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir açılımla daha karşınızdayız ve bugün sizlerle aklınızdaki kişilere sizinle ilgili niyetleri nedir, ne yapmak isterler buna bakacağız. Kollektifime niyetle bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumları aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Öncelikle aklınızdaki kişiler Ee, bu zamana kadar özellikle aranızdaki bütün farklılıklara, engellere, değişkenliklere rağmen bir denge kurmak isteyen, uyumlu bir şekilde ilerlemek isteyen, biraz daha belki de şu zamana kadarki süreçte diplomatik yaklaştıkları bir süreç içerisinde olmuş olabilirler. Biraz daha sakin, biraz daha sessiz, biraz daha uyumlu e, ilerlemek istemiş olabilirler. Şu anki süreçte özellikle maddi anlamda tamamlanmak isteyen, dünyevi olarak tamamlanmak isteyen e, ve artık bu noktada bir şeyleri harekete geçirmek istediği bir süreçte bununla ilgili ilerleyen süreçlerde bir takım eylemler, hareketlilikler olabilir. Biraz daha net, biraz daha kararlı, biraz daha özellikle zorlukların üstesinden gelebilecek güçte, cesarette atak bir şekilde bir eylem, bir hareket başlatacak olabilirler. İlişkinizin nihai sürecine baktığımızda, peki bu ilişki önümüzdeki dönemlerde nereye gider dediğimizde artık o beklediğiniz amıtla, adımlar somut bir şekilde, net bir şekilde, güvenilir bir şekilde geliyor gibi görünüyor. Dilerim her şeyin en güzeli sizlerin olur, güzellikle olur ve aşkla olur.